Herkese merhaba. Okur Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bu velikan tavşan doğum yapmış kaç gün önce? 9 gün, 10 gün, 9 gün önce doğum yapmış. İşte keyfini <laughs> yapıyor şu anda. Ben temizlik yaptım. Otunu değiştirdim. Yavrular zaten burada. Biraz sonra göstereceğim size. Ama konu, hangi konuda konuşacağız bugün söyleyeyim size. Ne zaman ayrılmak lazım? Tavşanlar, yavrular ne zaman ayrılacağız? Annesi de ayrılıyoruz 2 ay. Bu yavrular ne zaman 2 ay olacak? Ben annesi de ayrılacağım. Normalde 45 gün, 1,5 ay ayrılmak lazım. Ama zevkine, kim istiyor, nasıl istiyor. Çeviriyorlar onlar, oynuyorlar orada. Ayrıldığından sonra hepsi beraber başka kafesi götüreceğiz. Annesinden ayrılacağız. Başka kafesi koyacağız yavrular. 3 ayda, 3 ay sonra biz seçiyoruz. Erkekler ayrı, dişiler ayrı. Erkekler çünkü onlar 3 yaşın 4 ay kadar büyütüyorlar. Ondan sonra daha yavaş büyütüyorlar. Onlar kilo olarak bakıyoruz. Nasıl büyütüyor? Her ay tartmak lazım. Hangi tavşan nasıl seçmek lazım? Bu konular var. Bazen insanlar bilmiyorlar. İki erkek tavşan aynı kafese oturuyor. O tavşanlar tek kesmek için. Yoksa çiftleşmek için, çalışmak için o tavşanlar iyi değil. Erkekler iki tane erkek, üç tane erkek aynı kafese oturunca o kendini kendini bitiriyorlar. Onun için büyütmeyeceğiz. Nasıl? Büyüteceğiz ama tutmayacağız. Bu konular var. Çünkü çok insanlar bunu yapıyorlar. Bilmediğin için bunu yapıyorlar. Erkekler ayrı. Dişiler 4 aydan sonra ayrı ayrı koyabiliriz.
Benim var burada. Ben ayrıldım bugün. İki tane dişi ayrıldım. İşte göstereyim size. İki tane dişi orada. Heh. Korkuyorlar. Bugün yeni kafesi girmişler. Onun için korkuyorlar. Zevkini yaşıyorlar. Şu anda kadar başka tavşanlar var. Yanında erkekler. Onun için ben ayrıldım. Onun için bu konuda çok dikkat et. Çünkü tavşanlar çiftleşebilir. Çiftleştiğinde 3 ay, 4 ay, 5 ay çiftleştirebilir ama tavşanda yavrusu onun için zarar yapıyor. Bu hata olmaması lazım. Siz belki bilmiyorsunuz, onun için söylüyorum. Şu anda yavrular göstereyim size. Burada yavrular var. Yatıyorlar. Yavrular da yaklaşayım, kamera yaklaşayım. Yavrular yatıyorlar. Başladı. Gözleri başlıyor. Böyle. Böyle yavrular. Kamera göstersin. Ses de çıkartıyorlar. İşte böyle arkadaşlar görebilirsiniz. Ben geliyorum her zaman kontrol yapıyorum. İşte. Bir de zıplıyorlar. Onlar 2 gün içinde hepsi gözleri açacak. 2-3 gün içinde. Çünkü yavru tavşanları 10 gün sonra gözleri açıyor. 10 gün, 11 gün, 12 gün. İşte görebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki ben şimdi sizi gösteriyorum. Ondan sonra yerinde işte görebilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş başladı gözleri açmak. Maşallah, maşallah. Nazar değmesin, <laughs> Allah şükür. <laughs> Ama hepsi içeri. Daha komple çıkartmadım. Hemen içeri giriyorlar. Uyku istiyorlar, sıcak istiyorlar tabii ki. Tavşanlar çok Konuda titresiz. Çünkü onlar sıcak çok seviyorlar. Üşütmesin. İşte arkadaşlar görebilirsiniz. Yavrular, tavşanlar. Çok güzel maşallah maşallah. Ay ay ay. İşte annesi tüyü içinde oturuyorlar. Sıcak otursun. Tabii ki ben gittimden sonra annesi gelecek, koklayacak onu. Onlar kızgın bana şimdi. Çünkü ben o bir tarafta ot yiyor ama bir tarafta beni takip ediyor. Ne yapayım ben? Yavrular zarar yapıyorum, yapmıyorum. Bu tavşanlar arkadaşlar, yavrular 2 hafta kadar gözleri açıyorlar. 2 haftadan sonra onlar yavaş yavaş gözleri açtığından kafesinden çıkacak. Dışarıda başlayacak gezmek. Ot başlayacaklar. Hafif hafif. Şimdi ondan sonra yavru tavşanlar 20 gün, 25 gün başlıyor böyle yemek yemesi. Ben su değiştirdim zaten. Böyle yogurt kapsı var böyle. Ben de aldım çünkü tavşan onu sırmıyor. Görebilirsiniz, tertemiz. Ağır olduğun için dişi tavşan hem de sırmıyor hem de dökülmüyor. Ben bu konuda çok memnun. Böyle kalsın. Ben zaten veriyorum. İlık su veriyorum kış zamanda. Şu anda ilkbahar ama biraz ılık veriyorum. Çünkü o süt yapıyor. Annesi süt olması lazım. Daha iyi. 25 gün tavşanlar başlıyor böyle kuru maması yemesi. Bu konuda çok dikkat et. Çünkü yavru tavşanları 2 ay, 3 ay, 4 ay midesi tıkanıyor. Onun için tavşanlar şişiyor.
Onun için o zaman burası her zaman yem olmayacak. Ben sadece günde bir kere vereceğim. En çok ot vereceğim. Çünkü bu yemde yavrular yavaş yavaş alışması lazım. Birden onlar yiyecekler, hemen şişirecekler. Karısı şişirir, onun için tavşan oluyor. İşte sizi gösterdim yavrular. Bizim yavrular. Maşallah, maşallah. Çünkü her gün geliyorum burada. Her gün onlarla kontrol yapıyorum. Çıkartmak istiyorum. Sizi göstereyim. İşte bir yavru. O doğduğum zaman birinci gün 60-70 gram. Yok 60 değil. 70-80 gram bir tavşan dünya geliyor. Şu anda söyleyeyim böyle size. O biraz 400 var. 400 gram var. Yavru tavşan bir ay içinde 1 kilo olması lazım. 800 gram. Annesi de uzanmış. 800 gram, 1 kilo böyle tavşanlar tartması lazım. Her ay tavşanlar tartması lazım. Çünkü 4 ay içinde 4 kilo olması lazım ya. 3 kilo 800, 3 kilo 700, 4 kilo, 3 kilo 900, işte bu civarı. İşte onun için arkadaşlar, belki bilmiyorsunuz, onun için söylemek istedim. Annesi uzanmış, keyfini yapıyor. Yapsın. Ne yapacak? Ben onu fazla dokunmuyorum çünkü bir dişi fazla dokununca ya bir şey olması lazım. O zaman strese giriyor. Strese girince tavşanlar da zarar veriyor. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız.